Evet, şimdi de yeni bir proje oluşturalım. Tekrar boş proje diyorum. Ee, buna da sıfır beş yeni diyelim, her neyse şimdi. Yeni diye bir isim verdim. Şimdi bize otomatik olarak getirdiği şeylere bir bakalım. Ee, gördüğünüz gibi burada bir title var. Ee, burada bir use package U T F sekiz inputenc diye bir şey var. Öncelikle bu e, özel karakterlerin e, görüntülenebilmesi için kullanılan bir paket. E, genelde Türkçe'de de Ç, Ü, Ö falan gibi özel karakterler var. Normal İngilizce karakterler olmayan e, Türkçe'ye has karakterler var. Eğer böyle karakterlerle çalışıyorsanız e, çıkması için bu U T F sekiz inputenc e, yani bir takım özel karakterlerin çıkması için e, eklenen bir paket. Title aslında adı üstünde başlık. Burada yeni yazıyor. Gördüğünüz gibi e, ilk metnim diyeyim mesela ben bunu. E, yazar, author, yazar demek. E, onu da Serkan Ali Düzce diyelim. Ve date, date'i e, gördüğünüz gibi tarih. E, ama bunu tarih amaçlı kullanmayabilirsiniz. Böyle kullanmak da mümkün. E, Ekim iki bin yirmi bir gibi. Yani bir tür açıklama ya da alt başlık gibi e, yazabilirsiniz. E, bu şekilde e, burada bir make title var. Make title olmadan bunlar görünür olmaz. Büyük ihtimalle de hata verir. Önüne yüzde koyalım. O make title'ı kapatalım isterseniz. Şöyle bir derleyelim. Ha. E, gördüğünüz gibi o, onları göstermiyor. Yani make title komutu olmazsa e, nedir? Başlıklar, başlıkta yazdığınız şeyler görünmüyor. Direkt içeriğiyle başlıyor. Eğer make title yaparsanız, make title komutunu kullanırsanız e, başlıkta yazdığınız o title, yani başlık, e, author, yazar ve date, tarih ya da açıklama olabilir. E, yani hani buraya yazdığınız şeyleri altta gösteriyor sonuçta. E, böyle bir başlık oluşturma şeyi var. Ve bunlar tabii e, zorunlu da değil. Yani şunları kullanmayabilirsiniz de. Önüne yüzde koyup kaldırıyor gibi yapalım İsterseniz. Hı, warning diyor. Tamam. Author'u istiyormuş. E, date'i de kendi otomatik koyuyor zaten. E, böyle bir şeyi var.
Böyle tutalım o zaman. Tamam. Dolayısıyla başlık oluşturmak için bu yapıyı kullanabilirsiniz. E, title, author ve date. Date'in şey olması gerek ama e, seçimlik olması gerek ama kapattığında kendisi yazıyor otomatik. Evet. Make title komutu da o başlığın görünür hale gelmesini sağlıyor. Eğer make title'ı kapatırsanız dediğim gibi e, başlık satırları görünmez. Şimdi e, giriş bölümü, yani section bölümleri oluşturuyor. Bunu gördüğünüz gibi e, birinci bölüm, başka bir bölüm de ekleyebilirsiniz. E, yani yeni bir section da ekleyebilirsiniz. İşte e, ne diyeyim, gelişme ve şöyle şey yapalım. Sonuç. Yani bunlar e, belgenin bölümleri. Birinci, ikinci ve üçüncü bölümleri. Dikkat ederseniz otomatik olarak numaralandırdı kendisi. Yani buraya yine şurada lipsum paketini ekleyerek e, use package diyelim. Lipsum diyelim. E, alt yani içlerini doldurmak mümkün bu kısımların lipsum'larla. Ne diyelim? Bir diyelim. Derleyip bakalım. Gördüğünüz gibi giriş bölümüne böyle bir metin ekledi. Yani lipsum'ın birinci şeyi. Ee, nasıl göründüğünü görmek açısından aynı şeyleri buraya da koyalım. Derledim. Gördüğünüz gibi her birine aynı birinci paragrafı yapıştırdım aslında bir anlamda. Ee, yani bunu birden çok paragraf yapabilirsiniz gibi. Ee, dikkat ederseniz burada paragraf başı ile ilgili bir problem var. O daha sonra e, açıklayacağım onun ne olduğunu. Yani hani görsel olarak fark etmiş olabilirsiniz. Bunlar e, daha sonra komutlarla ayarlanacak şeyler. Yani ikinci paragrafta paragraf başı yaptığı halde burada e, paragraf başı yapmadan girdi. Onun da başka şeyleri var. Oraları açıklayacağım.
Neyse, biz eski dosyamıza dönelim. Orada yapmak daha pratik olacak. Burada bir şey yazmadığı için. Şimdi e, biraz da işte fontlarla ilgili bir takım komutlardan bahsedeyim. Bunlardan en basiti koyu renk. Text B F, bold font, bold face ya da. Şimdi gördüğünüz gibi küme parantezi içine yazıyoruz. Yani text B F e, koyu renkli yazmak istediğimiz metnin e, komutu e, ve onu şu şekilde küme parantezi içine yazıyoruz ve derliyoruz. Bakalım şimdi şuraya. Gördüğünüz gibi Küçük Prens koyu renk oldu. Yani eğer koyu renk yazmasını istiyorsanız metinde bir parçayı e, bu şekilde text B F'yi kullanabilirsiniz. Bunun dışında e, ne var? E, italik var. Text I T var. Onu da mesela işte insanlar şuraya diyelim. Text I T. Şunun tamamını mesela isterseniz bunun içine koyabiliriz. Gördüğünüz gibi burada da italik yazmak istediğimiz e, şey için text I T kullanıyoruz ve onu bu şekilde küme parantezinde yazıyoruz. Şimdi derleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle biraz yaklaştırayım daha iyi görünsün diye isterseniz. Ee, burada e, insanların oturduğu yerlere çıkar. Bu kısmı gördüğünüz gibi nedir? İtalik yazdı. E, tamamen benzer olarak bir de emphasize var. E, emphasize da aynı şekilde görüntü veriyor. Yani e, buraya şöyle emp diyebiliriz. Şöyle hmm, parantez açalım. Şurada da kapatalım. Ee, burada da şimdi şurayı daha derlemediğim için gördüğünüz gibi düz duruyor. Ee, baştan başa diye paragrafı. Şimdi derliyorum. Gördüğünüz gibi bu da aynı italik gibi e, eğik yazdı. Ama burada iç içe kullanıldığında bu em, yani farklı olan tarafı olabilir.
Açmış bir bahçenin şu kısmını yine alıp, yani emp'in içinde yine bir emp kullanayım. Şöyle bir derleyeyim bakayım. Gördüğünüz gibi açmış bir bahçenin yine eskisi gibi düz yazdı. Yani emphasize'ın içinde yine emphasize kullanırsanız e, o zaman düz yazıyor. Çünkü italiğin içinde daha görünür olması bu bu şekilde mümkün. Yani e, bu şekilde emphasize'ı iç içe kullanarak e, bir eğik bir düz, bir eğik bir düz yapmak mümkün. Yani eğik yazılan şeylerin içinde düz göze batar. Düz yazılan şeylerin içinde eğik göze batar. Dolayısıyla eğik yazılan şeyin içinde e, bir emphasize daha yaparsanız düz gözüküyor da. E, sonra bir de underline var. Yani altı çizili. Onu da şöyle yapalım hemen. Mesela şunu yapalım. Underline çıkmadı. Underline aç parantez. Güller hep bir ağızdan. Bunu underline yapalım. Şimdi derle diyelim. Gördüğünüz gibi o kısmı altı çizili yaptı. Yani altı çizili yapmak için de un, e, underline kullanıyoruz. Ters slash underline e, ve yanına da işte neyi altı çizili yapmak istiyorsak onu e, küme parantezi içinde kullanıyoruz. E, bunları da bu şekilde söylemek mümkün. E, burada başka ne söylenebilir? Başlığı e, ayrı bir sayfaya da atabilirsiniz. Ha, onu geri dönüp göstereyim. Onu unutmuşum. Yani şimdi burada metinle ilgili, karakterlerle ilgili e, yapabileceğiniz manipülasyonlar nedir? Koyu renkli yazmak, altı çizili yapmak, eğik yazmak, italik yazmak yani. E, bunları e, nedir? İşte bold font, text B P ile koyu renkli yazıyorum. E, text I T ile italik yazıyorum. Ya da emphasize ile de italik yazmak mümkün. E, underline kullanarak da altı çizili yapıyorum. Şeyi unutmuşum. Onu bir gidip orada göstereyim tekrar. E, şurada yeni diye bir belge oluşturmuştuk. Onu açayım. Heh.
E, şimdi şunu şöyle görelim. Şöyle bir metin oluşturmuştuk gördüğünüz gibi. Burada başlık vardı. Bunu ayrı bir sayfada da yapmanız mümkün başlığınızı. Yani hani tezlerde gördüyseniz nedir? En başta ta, başlık bir sayfa ayrı olur. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Unuttum arada. Begin title page. End title page. Ee, şimdi bunu nereye koyuyorum? Sayfayı oluşturmak istediğim yere koyuyorum. Şuraya, dokümanın başına yani. İçine de make title yazıyorum. Şöyle bir derleyelim. Gördüğünüz gibi birinci sayfada ilk metnim yazıyor, başlık ve sonrasında da e, diğer yazanlar geliyor. Yani e, bu şekilde kullanırsanız e, başlığı ayrı bir sayfaya koymuş oluyorsunuz. E, bu da yani hani aklınızda bulunsun. Daha sonra zaten birçok şey zamanı geldiğinde ihtiyaç duyduğunuzda e, arayıp bulacağınız şeyler olacak. E, yani çünkü bir anda adapte olmak dediğim gibi mümkün değil zaten. E, tabii bu konuda yardımcı olması için hazır yeri gelmişken yine Overleaf'in e, şeyleri var. E, yardım sayfaları var. Şöyle açayım. Şimdi şurada help sayfası var. Documentation. Yani aklınıza herhangi bir şey takıldığında buradan e, arama yaparak ne olduğunu bulmanız mümkün. Mesela işte bold, italic, underline diyor. Tıklıyorum. E, gördüğünüz gibi text B F, işte underline, text B F, text I T e, bunları göstermiş. Yani konuyla ilgili aklınıza takılan bir şeyler olduğunda e, burada e, Overleaf'in yardımını da kullanmanız mümkün. E, şurada en başta mesela Creating a Document in Overleaf e, başlangıç kısmı. Yani benim anlattığım şeyler var burada zaten. Üç aşağı beş yukarı. E, giriş bölümü. Şurada şeyler var. Onu göstermek için açtım aslında.
E, temel formatlar var. Onların da ne olduğunu söylemek adına. Heh. Mesela doküman tipleri. Biz article'da yazdık. E, report, book, aslında book'u da gösterdim biraz. E, letter, slide ve beamer. E, bunlar şeydeki LaTeX'teki e, document class komutun tarafından algılanan sınıflar. E, metin sınıfları diyelim. Yani biz genelde kısa metinleri article'la yazıyoruz. E, yani bildiğiniz kitap gibi çok sayıda şekilde parçadan oluşan e, belgeleri book stiliyle yazıyoruz. Letter işte mektup için. Slide, e, PowerPoint tarzı e, yine slaytlar oluşturmak için e, ya da Beamer ama daha çok kullanılıyor zaten bu tür e, şeylerde, sunumlar için. Bir de yerine e, yeri gelmişken LaTeX'te özel rezerve edilmiş karakterler var. Yani bunlar özel görevli karakterler. Dolayısıyla bunları metin içinde göstermek istiyorsanız e, onun için onları özel şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Yani mesela yüzde işaretinin ne işe yaradığını söyledim. Yüzdeyi yazdığınız anda <clears throat> e, nedir? Sonrasını görmüyor. E, dolayısıyla siz bir metin içinde yüzde işaretini göstermek istiyorsanız ne yapacaksınız? Değil mi? Yani e, şu şekilde şeye dönelim yine. E, şuraya gelelim. Hı. Geldik. Biraz da büyütelim. Mesela. Şimdi siz bir yerde yüzde yazmak istiyorsanız, yani metin alakasız bir metin tabii ama yani yüzde yazmak istiyoruz şuraya. Ben buraya yüzde yazdığımda o sonrasında gelen metni iptal etmiş oluyor aslında. Dolayısıyla aslında amacınız yüzde yazmaksa e, bununla bir yere ulaşamazsınız. Yüzde yazmak için ne yapacaksınız? Bunun aslında bir nedir? Metinde görünmesi gereken yüzde olduğunu söylemeniz gerekiyor. Onun için de ters slash yüzde yapıyorsunuz. Yani şimdi derleyeyim. Gördüğünüz gibi yüzde işareti artık görünüyor. Ee, böyle e, ufak tefek gibi görünen ama bazen başa bela olan e, durumlar da var dediğim gibi. E, bu karakterler, bazı karakterler özel karakterler. Bunlardan ilk gördüğünüz yüzde zaten. Yani yüzdenin bir görevi var çünkü ayrıca.
Onun dışında mesela e, ters slash'ın da görevi var, değil mi? Sonuçta ters slash bir komut geldiğini söylüyor. E, ben peki metinde ters slash yazmak istiyorsam ne olacak? E, yani o zaman şöyle yazabilirsiniz. Text backslash. Derleyelim bakalım. Gördüğünüz gibi ters slash işaretini çıkarttık. Ama siz tek başına e, böyle yaparsanız öyle hiçbir şey gözükmeyecek. Boşluk verecek sadece. Çünkü bunun başka bir görevi de var. Tek başına da e, sonrasında boşluk verme gibi bir görevi var onun. E, onu her ne kadar bahsetmedimse de öyle bir ekstra görevi de var. Ve ayrıca böyle dediğim gibi komutlarla birlikte kullanıldığı için ters slash da yine e, nedir? Görevlilerden bir tanesi karakter olarak. Ondan sonra mesela işte parantezler var. Parantezler de özel görevli. E, yani siz burada text B F aç parantez küçük biraz kapa parantez yaptığınızda e, nedir? Burada parantez falan görmüyoruz biz derlediğimizde. Peki bir parantezin kendisini görmek istediğimizde ne yapacağız? Yine aynı şekilde aynı mantık. Şuraya yapayım isterseniz günaydından sonra. E, ters slash aç parantez ters slash kapa parantez. Gördüğünüz gibi e, parantezler görünüyor burada. Ama siz bunu doğrudan yazarsanız göremezsiniz. Çünkü yani normalde göstermiyor. Görevli olduğu için gördüğünüz gibi. Normalde buraya parantez aç parantez kapa yapmanız onun derlendiğinde görünmesi için yeterli değil. E, dolayısıyla parantez yani küme parantezi aç kapa da özel görevli. E, onun dışında diğer özel görevliler de burada. E, bunların ne olduğunu daha sonra zaten göreceğiz yavaş yavaş. E, yani şu anda anlatmadım görevlerini, o özel karakterlerin ama hepsinin özel e, şeyi var. Mesela dolar işareti içeriye matematik e, ifade yazacaksak mesela işte e, kullanılan bir şey. Yani burada matematiksel bir şey yazıyor demek için e, dolar kullanıyoruz. Mesela E eşittir M C kare mesela derleyeyim.
Gördüğünüz gibi matematiksel olarak yazıyor. Yani dolar da nedir? Ee, özel görevli bir karakter. Doları yazabilmek için de yani dolar mesela beş yüz dolar yazmak istiyorsunuz. Ee, ne bileyim beş yüz dolar diye yazarsanız o gözükmez. Hata da verir. Çünkü matematiksel bir şey başlıyor gibi düşünüyor. Ama öyle değil aslında. Ee, yani ben sadece beş yüz dolar yazmak istiyorum. O zaman e, nedir? Onun önüne de ters slash koyduğumuzda yazacağını umut ediyoruz. Bakalım. Gördüğünüz gibi beş yüz dolar yazıyor. Ee, diğer karakterler de burada zaten e, özel görevliler işte diyez, dolar, yüzde, e, üst aksam yani üst işareti, e, and işareti, alt çizgi, tilda, ters slash, parantezler. E, bunların nasıl kullanılması gerektiği burada zaten yazıyor, söyledim de. E, bunlar da özel karakterler. Dolayısıyla yani hani bazı dikkat edilmesi gereken ayrıntı noktalarda e, var. Bu şekilde.